Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün Terraria serisi Part üç üçe başlayacağız. Ee, yapabildiğimi yapacağım. İşte en son bir böyle aşağı doğru bir şeyler falan kazdıydık. Böyle demir falan da bulduyduk. Orada kaldıydı. Benim bir işim vardı. O yüzden videoyu acele bir şekilde durdurmak zorunda kaldım. Telafi etmeye çalışacağım. Ee, şuraya bir Minecraft'taki tuzak kapısı gibi bir şey yapılıyormuş diye duydum ama nasıl yapıldığından hiçbir şey, nasıl yapıldığına dair hiçbir fikrim yok. Bunlar nedir? Wooden Arrow. En son bir sürü şey falan bulduyduk böyle. Önceki parti bayağı bir kötüydü yani. İyi şeyler yapamamıştım. Videoyu acele bir şekilde durdurmak zorunda kaldım. Öyle işte. Başka başka şu copper bardan ne yapıldığına dair gene bir hiçbir fikrim yok. Bundan üç tane daha yapmıştım. Dur, şurada bir zombi var. Onunla bir, bir dakika. Abi okun tek atması lazım. Nedir bu ya? yüz tane ok sıktım üstüne, gebermedi. Çok gıcık bir şey ya. Sana basmadım, çekil. Abi acaba bu ok... Bir dakika ya. Güçlendiremiyoruz mu bu ok abi? Bu ne böyle? Azıcık bir şey vuruyor ya. Abi yapacağım vallahi. Yaptım. Alevli okumuz var. Şöyle bir sağ tarafa bir gitmek istiyorum. Hiç gitmedim. Şöyle bir gidelim. Şu mor, mor mudur, mavi midir, o bölgelerden hala daha bulamadım. Kesin burada bir şey var da. Şöyle bir tane torç koydum da bir araştırayım. Tamamdır. Bir şey çıkmazsa da neyse yani, yapacak bir şey yok. Evin etrafını acaba taşla falan kaplasam iyi olur mu diye düşünüyorum. Ya da bir kat falan daha mı çıksak lan, ama merdiven falan yapılmıyor mu ya? Hiç bulamadım öyle şeyleri de. İnternetten araştırırım. Olmadı.
Abi ayağım kaşınıyor. Geberiyoruz lan. Abi burada hiçbir şey yok mu ya? Boşu boşuna mı kazdık o kadar şeyi ya? Torç. Torç yok mu? Abi torç yok. Nasıl sileyim geliyor? Gelmedi. Ya bir dakika eve bir geri dönelim abi. Böyle salak salak çıkmayalım dışarı ya. Mübarek bu da Battal Gazi bir zıplıyor ağaçların boyu kadar. Yine iyi bir şey yani. Kötü bir şey değil. Kapatla kapıyı. Ne abi torç nerede? Copper coin diyor. Şuradaymış. on iki tane yeter herhalde. Abi bu bunun map'i çok küçük ya. Büyük diyorlar da daha hiçbir şey yapamadık yani. Görünürde hiçbir şey yok. Böyle bayağı bir ilerlesem. Abi ne kadar ağa- çok ağaç koymuşlar ya. Sen ağaç görmekten artık feleği şaşıyor ya. O ne lan öyle? Orada mezar taşı var ya. Merak ettim neymiş abi? Ne? Blue Sea mi? Nedir abi? Aa şey ya. Tabela gibi bir şey sanırım.
Abi git git nereye kadar ya? Ne var buralarda? Hiçbir şey yok mu ya? O ye demir. Güzel yerlere geldik bak. Kırsana. Abi şurada ağaç var diyor. Onun için de şey yapıyorum. dört. dört. Ulan, ulan delisi. Abi şunlar copper coin çıktı. Silver coin. Ne copper coin? Bu ne lan? Şu kırmızı şey ne? Pinky. Boss falan mı abi bu? yüz elli canlık şey. Çok pis geçiriyor ya. Gebersen oğlum. Minnacık bir şey vurulmuyor da geber artık be. Çok zorladı ya. Lan, lan oku almadım mı ben ya? Al lan al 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 al. Abi çok zahmetli ya. Abi biz ilk günden ne bok yiyeceğiz ben onu da bilmiyorum şimdi ya. Daha ilk şey de değil. Ve ben hala daha çözemedim oyunu. Artık internetten bakacağım ya. Çıkamıyoruz mu oradan? Amma zahmetli be. Oha o ne? Purple. Ama küçük bir şeymiş o kadar da büyük de yani çok abarttı. Gel buraya. Gel buraya. Yuh on iki vuruyor yalnız. Bayağı sağlam geçirdi. Ben daha bunları almadım ya.
Tamamdır. Clay block mu? Clay de mi varmış bu oyunda? O da iyi. Yok lan. Öz. Kardeşim burası bayağı iniyor aşağı. Bu ne abi böyle ya? Hı. Mal gibi ucundan kazmak varken abi ben köşesinden kenarından her yerinden kazıyorum ya. Oğlum burası nereye iniyor ya? Daha ne kadar gideceğiz? Baydı sıktı artık yani. Bu muydu abi şimdi? Bu, biz buraya bunun için mi geldik? Yazık ya, vallahi diyorum ya. Çık abi çık ya. Oğlum adamı fıtık ederler ya. Çık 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 çık. Nereden kapı çıktı lan. Çıksana. Ne buldu? Hı, hele şükür. Abi heh, çıktı. Yine buralarda bir şeyler var da. Su. Banyo yapalım.
Düşünce can gidiyor mu acaba? Al işte. Kafamız, beynimiz, gözümüz, her yerimiz dağıldı ya. Abi tam da orada şey varmış ya. Of. Çok güzel yere gelmiştim. Ne bok yiyeceğiz abi şimdi? Ha? Ne yani? Nedir yani? Ne abi bu, bu fırını nasıl kullanıyoruz ya? Şimdi var ya. Wooden platform. Table. Furnace. Iron bar. Başka ne yapabiliyoruz? Bowl. Tabak gibi bir şey sanırım. Ne yapabiliyoruz? Ne yapacağız ya? Bir dakika. Furnace. Başka yerlere yerleştirelim. Bir, belki bir sikliği vardır. Abi ne bu ya? Bu nasıl bir iştir ya? Abi böyle çok sikik şeyler oluyor. Anlamadım hiçbir şey. Ne yapacağım ki ben şimdi? Ne yapayım ya? Şimdi bir dakika saat. O yere gideceğiz. Hani yapacak bir şey yok ya. Yapacak bir şey yok olmayınca takılacağız kafamıza göre. Ben bir dahaki videoya artık ne varsa öğreneceğim. Wikisini falan okuyacağım oyunun. Nasıl craft, craft şekilleri falan nasıldır hani ne e, armordu, kalkandı falan nasıl yapılacak onlara bakacağım. Bakacağım. Konuşamıyorum. Öbürkü parta daha iyi olacağını düşünüyorum yani garantisini veriyorum.
Bunlar mezar taş dediğim şey bizim öldüğümüz yerleri belirtiyormuş ya. Daha yeni çaktım. Geberince kafa üstü çakıldım, orada mezar taşı falan düştü. Abi bizi bir kilitledi oraya, köşeye, kenara falan. Böyle bir şeyler yaptı da. Ama bunlar çok şey ya. Lan çık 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 çık. Çık. Akşamleyin daha fazla canavar çıktığını duymuştum. Geber gerizekalı aşağı atladı mal. Abi salaklık akıyor ya. Gel lan gel. Gel. Hop. Öleceğiz lan, canımız azalmış. Şu şeyden, mantardan yiyebiliyoruz. Aynen lan. Can arttı. O ye, can artıyor. Ama artık doyduk galiba. Demek ki mantarlar işe yarıyormuş. Ben öylesini toplamıştım da. Full toplarım artık. Abi kova falan da su, su falan da alınıyormuş. Hatta obsidyen bile varmış oyunda. Bildin abi. Minecraft'tan kopya çekmişler. Şerefsizler ya. İki boyutlu lan oyun. İki boyutlu ama Minecraft'tan daha fazla kre- şey var. Eşyası falan var yani. Abi şimdi şöyle bir şuradan bir aşağı yavaştan yavaştan inelim. Abi siktirin gidin ya. Rahat mı bırakmıyorsunuz ya? Höst! O ne lan? O ne? Abi bu ne? M- Şey mor bölge falan mı var lan burada? Abi girmeye çalışıyorlar lan, tırstım ya. Sıfır. Abi bununla kazı yapamıyoruz mu? Böyle hem ışık varken falan çok dehşet olur öyle şekil şekil. Abi şurada şey var. Bari onu alalım yani gelmişken. Sonra onları gebeririz.
Ha, çok güzel. Abi torç verdi. Küfür etti resmen ya. Böyle şey mi olur abi? E biz ne yapacağız? Burada çıkarsak bizim evimize atlarlar. Harbi abi biz ne yapacağız? Daha şuraya bekleyelim böyle full full böyle yapalım. Bu daha az yapar hatta, böyle bekleriz abi. Gelirler. Böyle pompa pompa. Oha on altı girdi. Ne pompası amına koyayım. Bizi pompalıyorlar.